Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün videomuzda dünyanın ilk blockchain POS cihazı üreten Pundix'in yeni ürünü PX kartını tanıtacağız. Dilerseniz hemen PX kart ve aplikasyonu inceleyelim. Öncelikli olarak size bana gönderdikleri kartı göstermek istiyorum. Şöyle çok şık beyaz bir kutuda geldi. İçini açtığımda gayet küçük, şirin, siyah bir kart bizleri bekliyor. Peki bu kartı nasıl kullanıyoruz? Öncelikli olarak telefona PX app'i indiriyoruz ve kartımızın NFC özelliğiyle beraber uygulama entegre ediyoruz. Bu kartın en büyük özelliği private key'leri içerisinde offline bir şekilde saklaması ve işlem onayı için kartın uygulama ile temas halinde gerçekleşmesi. Kartın token'ı Purse'den de size biraz bahsetmek istiyorum. Pundix kart kullanıcıları için 100 milyon Purse token'lık bir ödül havuzu duyurdu. Kartı Türkiye dahil 30 ülkede bulunan Pundix işletmelerinde yapacağınız her işlemde Purse token kazanacaksınız. Bir sonraki videomuzda kim bilir hangi Pundix şubesine gidip kartı deneyimleyeceğiz. PX karta sahip olmak istiyorsanız eğer Pundix Türkiye web sitesine giderek ön başvuru formunu doldurabilirsiniz. Linkleri aşağıdaki açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Bizi takipte kalın.